Saygıdeğer vatandaşlarım, muhterem Amasyalı hemşehrilerim, sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Basın açıklamamın hayırlı olmasını diliyorum. Çaba, emek, güç, akıl, zaman, fedakarlık gerektiren zorlu işlerin altına girmek vizyon ve misyon ister. AK Parti hükümeti olarak bizler her zaman bu vizyon ve misyona sahip olduk. Çünkü başarma azmiyle kendimize güvendik ve inandık. Her zaman milletimize, ülkemize hizmet etme aşkıyla ilkelerimiz doğrultusunda ilerledik. Bizler milletimizin hizmetine sunduğumuz takdire şayan işlere imza atarken küçük hesaplar peşinde hasetlik eden kindarlar da tabi boş durmuyorlar. İlerledik, pardon. Bizler milletimizin hizmetine sunduğumuz takdire şayan işlere imza atarken küçük hesaplar peşinde hasetlik eden kindarlar da tabii ki boş durmuyorlar. Nasıl alt ederim kaygısıyla söylediklerini işlemiyor, dört işlemden birini bile doğru dürüst yapamıyorlar. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'den bahsediyorum. Grup toplantısında sarf ettiği sözler Hong Kong'la Çin'i bağlayan köprünün kilometre maliyeti 360 milyon dolarken 1915 Çanakkale Köprüsü'nün kilometre maliyeti neden 900 milyon dolar demiş. Tabii bu şahsına münhasır bir akıl tutulması. Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu köprünün yapısı ve maliyetine ilişkin yapmış olduğu birçok açıklamalara rağmen aklı selim Akşener'in ithamlarına yine de centilmenlik göstermiş ve cevap vermiştir. Akşener kendi yalanlarına o kadar inanmış ki birinci ağızdan söylenenlere bile kulaklarını tıkamış bir durumda maalesef. Sayın Bakanım, size nacizane tavsiyem, yormayın kendinizi. Memnun olmaz bu insanlar. Sussan dilsiz, konuşsan kulak arkası yaparlar. Birçok kusurlu hareketi, tavrı, konuşmayı yaparlar da konu AK Parti olunca hep en mükemmelini ararlar. Hazreti Ali'nin dediği gibi, çalışanlar kötülük düşünmeye vakit bulamazlar. Çalışmayanlar ise kendilerini kötülükten kurtaramazlar. Ne yapalım, bu da onların işi. Kendi ışıklarına güvenemediklerinden AK Parti'nin parlamasından rahatsızlık duyuyorlar.
Sayın Akşener, başarı bir yolculuktur, varış noktası değil. Bizler bu yolculukta emin adımlar ile ilerlemeye devam edeceğiz. Köprüde yapacağız, havaalanı da. Kanal da yapacağız, tünelde, otomobilde, uçakta, aklınıza ne geliyorsa Allah'ın izniyle Türkiye'nin kalkınması, güçlenmesi, gelişmesi, ilerlenmesi adına elimizden ne geliyorsa, ne yapmamız gerekiyorsa yapmaya devam edeceğiz. Gel gelelim tekrardan Akşener'in aklına yatmayan şu köprü maliyeti hesaplamasına, yani ilkokul 4. sınıf seviyesindeki bölme işlemine. 4.6 kilometre ile dünyanın en uzun asma köprüsü olan ve içeriğinde çok farklı teknolojilerin kullanıldığı 1915 Çanakkale Köprüsü'nün maliyeti 1 milyar 750 milyon avro ise kilometreye maliyeti ne kadardır? Bir de buradan ben sormak isterim. Hani hatırlarsanız çocuklarımıza hala da öğretiliyor. Öğretmenlerimiz bol sıfırlı işlemleri basitçe çözebilmemiz için ikinci bir yol ya da basit bir yol olarak da öğretirler. Hatırlıyorum da bölme işlemini yaparken bu ikinci yolu kullanmaktan da oldukça ben de zevk alırdım. Sayın Akşener, sıfırlar aklını karıştırdı ise bölümü bulmak için sen de bölünenden de bölenden de her defasında bir sıfır sil, yine yapamıyorsan hesap makinesini kullan. Gördün değil mi? 900 çıkmıyor. İlkokul öğretmenin yaşıyor ise Allah'ım sağlıklı uzun ömürler versin. Ama ben buna 4 işlemi bırak bir işlem bile öğrenememişim deyip hayıflandığını da duyar gibi oluyorum. Bu vesileyle benden yaşça büyük olan tüm öğretmenlerimin ellerinden öpüyor, saygılarımı sunuyorum. Amaç zaten belli. Milleti yanıltmaya, tahrik etmeye, milletimizin bize olan güvenini sarsmaya, tuzak kurup tökezletmeye çalışmak değil mi? Çamur at, izi kalsın. Tek bildiğiniz bu. Unutmayalım ki söylediğiniz yalanlar, yaptığınız kötülükler, hileler, çirkin oyunlar er geç Allah'ın izniyle ayağınıza dolanacaktır. Ayrıca yine Meral Hanım'dan seçmece sözler, geçen de ödüyor, geçmeyen de ödüyor. Sayın Akşener, sunulan hizmet şahıs mülkü mü ki duvarlar örelim? Girmek yasak diyelim. Oturduğunuz konutun aidat ödemesi mi sandınız? Sadece kullananlar ödesin. Bu hizmet Türkiye Cumhuriyeti'nin her bir vatandaşının yararına olacak, gelecek nesillere, ticarete, sanayiye, ekonomiye fayda sağlayacak miras niteliğinde bir proje, bir eserdir.
Sizin siyasi nezaketinizden şüphe ettiğimiz kadar yaptığımız işten şüphemiz olsa ne Yavuz Sultan Selim Köprüsü ne Osman Gazi Köprüsü olurdu. Şimdi de istemeseniz de 1915 Çanakkale Köprüsü buyurun sizin de hizmetinize sunulmuştur. Sizden evet kullanıyoruz, çok da güzel olmuş, emeğinize sağlık demenizi zaten beklemiyoruz. Sizin değil, önemli olan milletimizin takdiridir. Gel gelelim Millet İttifakı'nın başrol oyuncusu CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na. 2010 yılında Baykal'ın istifasından sonra hasbelkader tek aday olarak girdiği kurultayda genel başkan olan CHP'nin özünü unutturan, kemikleşmiş seçmenini usandıran, ne sözü tutulur ne de dinlenir bir Kılıçdaroğlu var karşımızda. O günden bugüne kadar ne hesaplar yapıp formüller uyguladıysa da bir türlü tutturamayan terör örgütlerinin kuklası, maşası olan Kılıçdaroğlu'na. Ne yaparsan yap, İster Millet İttifakı'nı, ister 28 Şubat İttifakı'nı, istersen AK Parti Aleyhtar İttifakı'nı kur. Kazanamayacaksın. Çünkü sen siyasi yaşamı sürdürebilmek için küçük partilere mecbursun. Ama biz değiliz. Karşında hiçbir şekilde alt edemeyeceğin, deviremeyeceğin tek bir adam var. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Cumhur İttifakımız Milliyetçi Hareket Partisi ile birlikte iç dış mihrakların oyuna gelmeden ülkemizin bekası için çalışıp üretmeye, yolumuzda ilelebet yürümeye devam edeceğiz. İnşallah milletimizin oyları ve desteğiyle 2023 seçimlerinde yine AK Parti, yine Recep Tayyip Erdoğan kazanacak. Siz evinizden televizyon karşısındayken liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımız AK Parti Genel Merkezi'nin balkonundan kendisini bekleyen ve sevgi tezahüratlarında bulunan coşkulu kalabalık ile zafer gününü kutlayacağız inşallah. Sözlerime son vermeden önce siyasi hayatı boyunca dürüstlük, cesaret, kararlılık ve hak yolunda tavizsiz yürümeyi kendine görev edinen Büyük Birlik Partisi kurucusu Genel Başkan Muhsin Yazıcıoğlu'nu 13. vefat yıl dönümünde rahmetle anıyor. Başta ailesi olmak üzere tüm dava arkadaşlarına ve sevenlerine tekrar başsağlığı diliyorum. Kabri nur, mekanı cennet olsun. Saygılar sunuyorum.